Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte PK XD çekiyorum. Az önce hemen bitirdim çünkü video 10 dakika olmuştu.
Evet arkadaşlar.
Evet. Sen nasıl bir şey yapacaksın?
Söyleyemem.
Ben çok merak ettim.
Yani bazılarını Rainbow High sezonundan alacağım.
Lan.
Oğlum bir de bilmiyorum kapı çıktı.
Bir de acaba aynı mı yapsak? <gasps> Tamam, gördüm bu arada.
Hayır. Hayır yapma sakın. İyi o zaman sen bu karakteri yap, ben başka yapacağım.
Ya bir sadece saçı aynı oldu ya.
Ama aynı yapalım dedim. Ben istemiyorum.
Tamam, aynı mı yapıyoruz acaba şu an? Sadece saçını aynı yaptım.
Öyleyse saçını aynı yaptım deseydin ilk başta.
Ben yüzlerimi Rainbow High'dan seçeceğim.
Hı?
Yüzümü Rainbow High'dan seçeceğim.
Tamam.
Ayakkabıyla şeyi seçmedim hala. Ten.
Ben de.
Ay bu ne? Tamam. Çabuk çabuk çabuk. Allah'ım ne olursun ayakkabı.
Eyvah! Ben yapamadım, yapamadım. Durup bekliyorum öyle. Kendimi seçemedim lan.
Oo, çok şükür ayakkabımı seçtim. Bu ne?
Ama ben kendimi seçemedim.
Bir.
Ben sıfır. Ben birazdan kapatırım 9 şarjı.
Tamam. Ben o zaman tek başıma çekerim, olur mu? Kumpir bence.
Bu ne?
Ya sadece ten rengini seçememiş. Senin gibi yani. O kadar kötü deme bence.
Evet, ben beğenemedim çok.
4.
Bir de bende karakteri gitti.
3 bence.
Heh tamam, geri geldim. Ben bir verecektim, veremedim.
Aha.
Senin karakterin gitti lan bende. Göremiyorum.
Ne?
Harbi. Foto atacağım.
Of. O zaman nasıl şey yapacaksın ki? Ama
Son anda gördüm ama iki verdim.
niye söyledin?
Ne?
Niye söyledin?
Ay.
Neyse sorun yok, ben de söylerim.
Bazılarının karakteri en sonunda gözüküyor. Tek benimkisi gözüküyor bende.
Bu ne? 2.
Sen yoksa sırf ben iki verdim diye mi verdin?
Aslında bir verecektim de yani sonra kızarsın diye.
Lan?
Lan. Ben neredeyim?
Lan? Ne?
Abi kim birinci?
Oha, nasıl birinci oldum lan ben?
Sen birinci mi oldun?
Ben kapatıyorum, bye hadi.
Beni de PK'dan attı. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Bye.